Bazen ne kadar zor olsa da senin için terk etmedin hayalini, tutkunun peşinden gittin. Dakikaların saatlerle boy ölçüştüğü o kapı önlerinde sana inananların güvenini boşa çıkartmamak için. Yeni yollar keşfetmenin heyecanı taşsa da içinden dizginledin kendini. Mutlu tebessümleri bir an olsun ertelememek için. Bazı zaman bitkin hissettin kendini ve çokça uykusuz. Fakat ne olursa olsun şifanın nöbetini tutmaktan vazgeçmedin, durmaksızın çabaladın, onulmaz yaralara merhem olup sarabilmek için. Pes etmenin eşiğine geldikleri o anlarda engellerin zihinlerinde olduğunu gösterdin onlara ve sınır oldun kendilerine çizdikleri sınırlara, güçlerinin sınırlarını göstermek için. Günün sonunda tutkunun heyecanını, keşfetmenin özgürlüğünü ve gücün sınırlarını, işini aşkla yapmanın haklı gururunu yaşamayı sonuna kadar hak ettin. Biz de Honda Esengül olarak ilk günkü özveriyle bin dokuz yüz doksan yılından beri işini aşkla yapanlar için işimizi aynı aşkla yapmaktan gurur duyuyoruz. Varlığıyla aşkımızı değerli kılan, bizi iki bin yirmi yılında Türkiye'nin en çok satan Honda motosiklet bayisi yapan siz müşterilerimize minnettarız. Esengül Honda, iki bin yirmi yılı Honda Motosiklet Türkiye Satış Birincisi.